112 Acil Çağrı Merkezi vatandaşlara hizmet sunumunda çok önemli mesafeler aldı. Çok önemli hizmetler ifa ediyor. 112 Acil Çağrı Merkezlerimizin daha sağlıklı, daha verimli çalışabilmesi için de toplantılarımızda kararlarımızı alıyoruz. Ve bu kararlar doğrultusunda da vatandaşlarımızdan, çalışanlarımızdan beklentilerimiz oluyor. Çalışanlarımızın bu konudaki eğitimine önem veriyoruz. Hizmet içi eğitimlerine önem veriyoruz. Ve bu konuda da şu ana kadar 112 Acil Çağrı Merkezi'nde çalışan bütün arkadaşlarımız işlerini en güzel, en verimli şekilde yapabilmesi için gerekli donanıma sahip hale geldi. Bu arkadaşlarımızın çalışmaları yanında daha kaliteli hizmet için aynı zamanda vatandaşlarımızın yapması gerekenler de var. Vatandaşlarımızı bu konuda bilgilendiriyoruz. Maalesef acil çağrı merkezimize gelen çağrıların %75'i asılsız çağrı. Bu da enerjimizin, gücümüzün, mesaimizin %75'inin heba edildiğini gösteriyor. Bu çok yüksek bir rakam. Bu rakamı bizim süratle aşağı çekmemiz lazım. Buradan bütün Kayserili hemşerilerime sesleniyorum. Lütfen gerekmedikçe 112 acil çağrı merkezimizi gereksiz çağrılarla meşgul etmeyelim. Şayet biz burada çalışan görevlilerimizi gereksiz yere meşgul edersek, gerçek ihtiyaç sahibi olanın yapmış olduğu çağrıyı da gecikebiliriz. Gerçek çağrıları geç cevapladığımız zaman veya kısa süreli bir kayıpla dahi olay yerine intikal edersek bir takım istemediğimiz sonuçlarla karşı karşıya kalabiliriz. İşte buna sebebiyet vermeme adına bütün vatandaşlarımıza çok önemli görevler düşüyor. 112 acil çağrı merkezimizi ihtiyaç halinde arayalım. İhtiyaç olmadığı durumlarda da gereksiz yere meşgul etmeyelim. 112 acil çağrı merkezi çok önemli görevleri ifa ediyor. Sağlıktan yangına kadar, birçok asayiş olayına kadar anında müdahale edebilmemiz için çok önemli düzenlemeler yapıldı. Bu düzenlemelerden etkili ve verimli sonuç alabilmemiz için bizim bu gereksiz çağrıları mutlaka ve mutlaka aşağılara indirmemiz lazım.